Evet, en son e, büstiyer kalıbımın önünü yapmıştım. E, önünün açmasını da yapmıştım hatırlıyorsanız. Şeyde kalmıştık, yani bunun arkasını yapmada kalmıştık. Şimdi arkam burada. Şimdi öncelikle bu büstiyerin nasıl giyilip çıkarılacağını bilmemiz gerekiyor. E, ya arka ortadan e, cross stitch'lerle böyle bağ, çapraz bağlanabilir. Bu daha güzel yani bir seçenek. Genelde abiyelerde böyle oluyor. Ya da gizli fermuarla ya yandan ya da yine arkadan e, giyip çıkarılabilir rahatlıkla. Ama e, şimdi şöyle önümü yaptım. Önümde eksikler vardı. Şöyle ki e, önümde şey yoktu. Yani göreceğiniz yeni olarak çıtlar yoktu. Çıtları ekledim ben buraya ve e, yazıları ekledim. Sonra dikiş payı verdim. Şurada dikiş payı seçeneği var. Dikiş payını göster ya da kapat. Mesela buna bastığım zaman dikiş payımı veriyor. Tabii önceden hazırlamış olduğum dikiş payını gösteriyor daha doğrusu. Şöyle. Hı. Şimdi burada dikiş paylarında değişiklik yapmak istediğimde ben buraya bastım, dikiş payımı gösteriyor. Soldaki toolbar'ında bakın toplu iğne gibi bir garment tool'um var. Oraya tıklamam gerekiyor. Buraya tıkladıktan sonra bakın şurada bir seçenek var. Dikiş payı seçeneği. Buraya geliyorum. Edit Seam Allowance diyor zaten. Ee, İngilizcesi de. Buraya gelip tıkladığım zaman buraya bana bir e, dikişimle ilgili bilgilerim var. Burada mesela diyor ki saat yönünde saat yönünde bir santim e, gidecek. Saat yönünde iki santim, saat yönünde tersi bir santim olacak mesela. Burada tıkladığım zaman bu köşeyle ilgili saat yönünün tersinde iki santim, saat yönünde bir santim. Şimdi saat yönü ne demek? Şöyle, bu programlarda çok önemli. Saat yönü ne demek? Saatin e, yelkovan ve akrebin gidiş yönü var. Bakın biliyorsunuz, görüyorsunuz. Şu an ben o şekilde döndürüyorum. Bu bu yönde gittiği zaman saat yönü oluyor. Bu yönün tersine mesela şu noktayının dikiş payını verirken ben aşağıda bu yönün tersindeki bir e, noktada veriyorum ya. O zaman bunun saat yönü ters oluyor. Saat yönünde olan yerde bakın e, önde kubumun olduğu yerde saat yönüm, o da saat yönünde bir santim. Saat yönünde bir santim genişlettim, dikiş payımı verdim. Saat yönünün tersine iki santim. Çünkü etek uçları biliyorsunuz temiz kıvrılacağı için iki santim veriyoruz dikiş paylarımızı. İçeriye döndürüp temiz kıvrılıyor. Duble olduğu zaman daha farklı. Bu şekilde ön ortam kumaş katını açmış oldum. Yan kubumu da bu şekilde vermiş oldum. Şimdi bu yan kubumun dikiş paylarını da vermiş oldum. Çıtları nasıl atıyorum? Çıtlar ne demek? Şimdi bunlar, bu çıtlar olmasaydı Bu çıtlar olmasaydı eğer karşılığında bunu burayla birleştireceğim anlamına geliyor. Yani ben bu çizgileri görünce kalıpta ve kumaşta e, minik çentikleri görünce dik makinenin başında bu noktanın bu noktayla birleşeceğini anlıyorum. Bu çıtları nasıl veriyorum bu işaretleri kalıbıma? E, noktamı seçip mesela diyelim ki hiç olmayan bir yere vereyim. Mesela göğüste şu noktaya vereyim. Bu noktamı seçiyorum. Bakın seçti şu an. Bu noktanın üstündeyken yine bu toplu iğne başı gibi olan yere tuttuğumda burada bakın çıt seçeneklerim var. Burada ne çıtlar var bakıyorum. Create Distance nokta bastığım zaman bakın distance'ımda, distance'da bu sağdaki kutucukta ayarda sıfır olduğunda o noktaya sıfır santim uzaklıkta, yani o noktanın tam üzerinde çıtımı atıyor. Attı bakın çıt. Ama ben şu anda bu çıtı istemiyorum. Ne yapacağım? Yine buraya gidip bu çıtın üstüne bakın e, yanıyor zaten, böyle kırmızı oluyor. Tıkladığımda delete'e bastığımda çıtımı kaldırıyor. Şimdi kalıbımla ilgili düzenleme, ön kalıbımla ilgili düzenlemelerimi yaptım. Şimdi arkaya geçeceğim. Arkayı nasıl yapacağım? Şimdi önle arka biliyorsunuz temel kalıpta, temel beden kalıbında, tişört kalıbında eşitti. Temel beden kalıbında da önle arkanın arasındaki fark ne? Önde tabii ki kadın bedeninde bir göğüs var, göğüs farkı var. Bir de
Bir de sırt farkı var. Sırt ön ve arka arasında iki santim oynuyor. iki santim sırtı daha dar kadın büstiyer kalıbında. Dolayısıyla yan iki noktamı seçip e, öncelikle yan dikişlerimi aynı mı kontrol ediyorum ve iki santim içeri alıyorum dikişlerimi. Darlaştırıyorum kalıbı. Şimdi ölçme tool'uyla kontrol ediyorum. Arada bir e, yarım santim kadar bir fark var. Buradan yeni nokta oluşturla on sekiz buçuk santim yukarıya nokta atıyorum. Yan dikişimi düzenliyorum. Pardon, on dokuz buçuk santim. Yan dikişimi e, eşit hale getiriyorum. Bakın böyle koltuk altımı tekrardan düzenliyorum. Aşağı atıyorum e, yeni noktamı. Şu an yan dikişlerim eşit. Şimdi peki bu noktadan merkez noktası yapıp merkez noktası bakın e, açılan sağda açılan pencereden origin'la yapılıyor. E, tam kalıbımı sırttan keseceğim noktanın arka ortadaki iz düşümünü bulup tam arka ortadan iki nokta oluşturla yeni nokta oluşturuyorum ve kalıbımı bölüyorum. Burada kol evimi tekrardan düzenliyorum. Bu noktanın da tam içeriye kol evinden içeriye giren koltuk altında kalan noktayı da bilmem gerekiyor. Evet, kalıbımı ikiye böldüm gördüğünüz gibi. Bana üstteki kalıp gerekmeyecek. Sadece alttaki sırt parçası gerekecek. Tam e, koltuk altı hizasından bu iki nokta arasını yüzde e, tool'uyla tam ikiye böleceğim. Tam e, ikiye böldüğüm yerden de arkama e, kup oluşturacağım.
Arkada kulp oluşturacağım. Arka orta dikişinden farklı olarak. Şimdi tam ortayı buldu. Bakın böyle yüzde ellisini bularak. Evet, tam arka, arka ortanın tam, e, nereye denk geldiğini buldum. Sonra da bu bulduğum orta noktanın tekrardan orijin yapıp, e, beldeki yansımasını bulup bel pensimi açıyorum iki santim. Bel pensimi açtıktan sonra şimdi burada sırt mesafesini bilmek önemli. İkisini topladım. Sırtımla karşılaştırdım. Geniş olmaması lazım çünkü. Kontrolümü yaptım. Şimdi düz boy iplerimi koyuyorum. E, parçaların isimlerini koyuyorum. Pardon. Bu arka orta parçam. Bu da arka yan parçam. İki tane parça var. Bunların adetleri e, arka ortanın kumaş katı olmadığı için, arkadan fermuar olduğu için ikişer adet olacak. Düz boy iplerimi düzenliyorum. E, dikiş paylarımı düzenliyorum. Dikiş paylarımı e, toplu iğne tuluyla dikiş paylarını seçerek tek tek saat yönünde e, ve saat yönünün tersi olmak üzere etek ucuna iki santim olacak şekilde birer santim eşit paylarını verip etek uçlarımı da düzenliyorum. Evet. Bu da yavaşlatarak nasıl olduğunu görebilirsiniz. Fermuar yerimi e, yine belli tam nerede olacağını gösteren bir şekilde yazıyorum. Daha sonra fermuar yerimi yaptıktan sonra çıtlarımı oluşturuyorum. Çıtlarımı yapacağım yeri pensim biliyorsunuz on dört santim olmalı. on dört santimden sonrası düz gitmeli. Tam buralara e, pensimin başlangıç noktalarına çıtlarımı koyuyorum. Evet, kalıplarım hazır. E, ön kalıplarımı da yan yana getiriyorum. Ön ve yan kalıplarımı burada save etmeyi gösteriyorum. Save edip JPEG formatında da nasıl bir evrak formuna getirebileceğimi gösteriyorum. Gereksiz kalıpları sildim. Sadece kendi kalıplarımı büstiyer kalıbı olarak save ettim. Print edecekmiş gibi de kaydediyorum. Hoşça kalın.